Kulaklarınla değil, kalbinle dinle. El-Hakim, her şeyi hikmetle yapan. Allah'ın senin için çizdiği kader yolu rastgele değil, en ince hikmetlerle işlenmiştir. Her detay senin bilmediğin bir güzellik taşır. Allah'ın sana özel hazırladığı kaderin bir hikmeti var. El-Muakkir, her şeyi belirli vakitte yapan, geciktiren ama unutmayan. Eğer bir şey olmuyorsa bunun bir sebebi var. El-Muakkir olan Allah geciktirerek büyütür. Çünkü o asla unutmaz. Sadece bekletiliyorsun. Sakın unutuldum vesvesesine kapılma. Allah seni sabrın ilahi terbiyesi ile, Es-Sabür ile büyütüyor. Seni aslında terbiye ediyor. Kolay verilen ucuz olur. Unutma, İnsan ilişkilerinde de bu böyledir. Kolay elde edilenin kıymeti olmaz. Herkese verilenle sabredene verilen aynı değildir. Allah seni bekletiyorsa sıradan olandan koruyor demektir. Allah çok sabredendir. Sabreden kullarına torpillidir. Şunu hep hatırla. Bekletiliyorsan sana özenle hazırlanan bir şeyler var. Bu sessizliği iyi anla. Tıpkı bir çiftçinin tohumu toprağa bırakıp sabırla beklemesi gibi. Allah da senin hikayeni büyütüyor. Her iş hikmetlidir. Hikmetin de gizli bir dili vardır. İşte burada El Hakim olan Allah'ın zamanlaması devreye girer. Allah El Hakim'dir. Yani her işi hikmetle yapandır. Arzu ettiğin yere erken varmak değil, doğru varmak önemlidir. Başkaları hızla yol alıyor gibi görünse de onlar yüzeysel, sen ise köklü ilerliyorsun. Allah seni sessizce büyütüyor. Allah'ın kuluna ince, derin, fark edilmeden ama tam zamanında müdahaleleri vardır.
Allah seni El-Latîf isminin tecellisiyle büyütüyor. Sert değil, yumuşakça eğitir. Ani değil, hikmetle ilerletir. Gürültüyle değil, kalbe fısıldayarak geliştirir. El-Latîf, Allah'ın görünmeyen ama hissedilen yakınlığıdır. Büyümek bazen acı verse de bu büyüme El-Latif'in eliyle olunca içsel bir huzur bırakır. Gözle görünmeyen bir gelişim içindesin. Allah seni El-Batın, gizli olan ismiyle kalbini, aklını ve ruhunu terbiye ediyor. Gecikti sandığın şey aslında seni bilmediklerinden koruyordur. El-Hafız olan Allah koruyup gözeten, her şeyi muhafaza eden olduğu için senin hayatına işte tam da burada müdahale ediyor. Sanma ki Allah beni unuttu ya da hiç karışmıyor. Halbuki nakış nakış kaderini işliyor. El-Hafız olan Allah'ın görünen ve görünmeyen tüm tehlikelerden seni aslında koruyor. Bazen bir şeyin olmaması, bir kapının açılmaması ya da bir duanın gecikmesi aslında ilahi bir korumanın sonucudur. Kul bunun farkında olmasa da El-Hafız onu tehlikeden çeker alır. Bu gecikme gönlünü kırmak için değil, gönlünü parçalayacak olandan korumak içindir. El-Hakim her işi hikmetle yapar. Er-Rahman sonsuz merhamet sahibi. Çünkü hem korur, hem merhamet eder, hem de en doğru zamanda verir. Acele insan işidir. İlahi zamanlama ise Allah'ın işi. Allah el-muakkir, vakti belirleyen ve el-müdebbir, her şeyi düzenleyen olduğu için senin için en uygun anı bekliyor. Şimdi olmuyorsa taşıyamayacağın yükten korunuyorsun demektir.
İlahi zamanlamanın kusursuzluğuna işaret eder. Allah el-muakkirdir. Her şeyi tam vaktinde yapar. Ne erken verir ne de geç. Aynı zamanda el-müdebbirdir. Olayları en ince ayrıntısına kadar düzenler, planlar ve yönetir. Yani dualarının karşılığı gelmediyse bu bir unutulmuşluk değil, hazırlık sürecidir. Belki ruhen hazır değilsin. Belki zaman doğru değil. Belki o şey dışarıdan güzel görünür ama içinde seni zedeleyecek bir tehlike vardır. Ve Allah seni bu yükten şefkatle korur. Geciktirerek, engelleyerek veya senin yön değiştirmeni sağlayarak. Allah seni kırmak için değil, korumak için bekletir. Olmayışlar bazen en büyük merhamettir. Bu yüzden neden olmuyor sorusunun cevabı çoğu zaman şudur. Çünkü seni daha fazla düşünenden, seni daha iyi bilenden geliyor bu karar. Er-Rahman, sonsuz merhametli, El-Latîf, incelikle iş gören isimleri sana sert değil, yumuşak bir geçiş hazırlıyor. O an geldiğinde anlayacaksın. Geriye dönüp bakacak ve iyi ki bekletilmişim diyeceksin. İyi ki. Çünkü Allah El-Alim, her şeyi bilen, El-Habîr, her detaydan haberdar olan, senin bilmediğin olayları, hayırları, şerleri görüyor. Sadece dileğine değil, sabrına da şükredeceksin. Allah eş-Şekûr, şükrü kabul eden ismiyle sabrını kat kat ödüllendirecek. Senin geç dediğin hiçbir şey aslında geç değildir. El-Basir, o seni görüyor. Es-Semi, o seni duyuyor. El-Ber, en güzelini hazırlıyor. Sabret ki hikayen sadece alacağın şey değil, olacağın insan üzerine yazılsın.
Allah'ın hikmetine imanla yürü, teslim ol ve Allah'ın hayatına olan müdahalelerini kabullen, isyan etme. Teslimiyet, el hakemin adaletine güvenmek demek. Kabullenmek, çaresizliğin sessizliğidir. Teslimiyet, el hakem yani hüküm veren Allah'ın kararına gönül rızasıyla boyun eğmektir. Bilmiyorsan bile bilenin olduğuna iman etmektir. Allah senden her şeyi anlamanı değil, el-Vekîl, kendisine dayanılan olarak ona güvenmeni ister. Anlamadığın şeylerin ardındaki hikmet El-Alim'in ilmidir. Sen her şey bozuldu sanırsın. Allah yeni bir yol açtım der. Kaybettiğini sandığın şey El-Hafız, koruyan tarafından senin için saklanmıştır. Ağladığın anlarda bile Er-Rahîm, merhametli olan yaralarını sarmak için yakındır. Teslimiyet, acıyı inkar etmek değil, acının içinde bile bir rahmet aramaktır. Es-Selam'ın huzuru ile kontrol tutkusundan kurtul. İnsan plan yapar. Allah her şeyi düzenleyen El-Müdebbir ismiyle en güzelini takdir eder. Teslim olmak benim yolum daha iyi iddiasını bırakmaktır. Boşluk hissini El-Muğni olan Allah dolduracaktır. Kırgınlıklar ise kırıkları onaran El-Cebbar ile tamir edilir. El-Mucib'in cevaplarına itimat et ki içsel özgürlüğüne kavuşasın. Duana güven, duanı işitene güven. Allah Es-Semi, işiten, El-Basir, gören olduğu için sessiz çığlıklarını da duyar. Sadece yürü, devam et. Elinden geleni yap, kalbinden gelenle dua et. Ve sonra ona bırak. Teslimiyet, omuzlarındaki yükü bırakıp şöyle demektir: Rabbim, ben yoruldum. Artık bu işe seni vekil kılıyorum. Sen el vekilsin.
Kendisine güvenilen, işleri en iyi şekilde üstlenen ve kullarının işini en iyi sonuçlandıransın diyerek kulun kendi gücünün yetmediği yerde her şeyi Allah'a havale etmesini, içtenlikle ben yapamam ama sen yaparsın Allah'ım diyebilmesini öğretir. El-Vekil olan Allah yükünü omuzlarından indirir. Senin adına görmediğin alanlarda iş görür. En güzel şekilde sonuçlandırır. Bu teslimiyetin içinde güven vardır, rahatlama vardır, imanla gelen bir bırakabilme hali vardır. Teslimiyet pasiflik değil, el-vekil olan Allah'a aktif bir güvendir. Allah'ın hayır dediği şey aslında seni daha büyük bir evete hazırlıyordur. Huzur her şey yolunda olduğunda değil, yolun sahibine güvendiğinde gelir. İman, bilmediğin bir yolda el-vekil olan Allah'ın elini tutmaktır. Bir kız bir erkeği sevdi, bir erkek bir kızı ya da bir firmaya girmek istedin, bir davayı kazanmak istedin, bir eve, arabaya, tarlaya sahip olmak istedin. Yakalandığın hastalıktan hemen kurtulmak istedin ya da birilerine güvenmek istedin. Onunla bir şeyleri paylaşmak istedin. Sonuç istediğin gibi olmadıysa ya da olmuyorsa inan bana Allah'ın bir lütfu ve hikmeti gereğidir. El-Hakim olan Allah'ın hikmeti devrededir. Görünmeyen iyilikler sağanak sağanak geliyordur sana. Her olmamışlık senin için saklanmış bir evettir. Belki emek verdin, sevdin, bekledin ama sonuç değişmedi. Bu bir başarısızlık değil. El-Hakim, hikmet sahibi olan Allah'ın seni daha iyisine yönlendirmesidir. Sen kaybettim sanırsın, er-Rahman olan Allah sonsuz merhametiyle seni daha güzeline hazırlıyorum der. Eşi benzeri olmayan yepyeni ve her şeyin en güzelini yaratan El-Bedi seni daha güzeline hazırlıyordur.
Er-Rahman seni kırmak için değil, daha iyisini vermek için alır elinden bir şeyleri. Bu bir eşya da olabilir, bir para da olabilir, sevdiğinin gönlünü kaptırdığın bir insan da. Senin için görünmeyeni gören, zarar verecek olanı engelleyen şefkatli bir el vardır. El-Bedi senin aklına bile gelmeyen güzellikleri yaratır. Bir şey gitmişse onun yerine benzersiz olanı yaratma kudreti sadece ondadır. Kaybettim dediğin yerde Allah gizlice lütuf inşa ediyordur. Es-Selam olan Allah'a teslim ol ki huzuru kana kana yudumla. Teslimiyet savaşmayı bırakıp huzuru bulmaktır. Hayatla, kaderle, kendinle kavga etmek yerine es-Selam olan Allah'ın kalbine dokunmasına izin vermelisin. Artık neden diye sormazsın. Bunda da hayır var, biliyorum dersin. El-Alim, ilmi her şeyi kapsar. Sen bilmezsin ama o bilir. Anlamadığın şeyler Allah'ın senin için yazdığı hikayenin henüz okunmamış sayfalarıdır. El-Alim, her şeyi bilen, senin göremediğin detayları görür. Bazı düzeltmeler sana acı gibi gelse de aslında bir korunmadır. Gerçek güç, kendini, işlerini, dualarını el-vekil olan Allah'a emanet etmektir. Ben elimden geleni yaptım. Artık gerisi Allah'a kaldı. Kendi çabana güvenmek yerine el-vekil, kendisine güvenilen olana dayanmak. Allah'a havale etmek çaresizlik değil, en büyük çaredir. Allah bazen hayır der ki seni daha büyük bir evete hazırlasın. Teslimiyet kontrolü bırakıp huzuru bulmaktır. Senin keşkelerin Allah'ın işte şimdileridir. Sabret, henüz hikayenin en güzel kısmına gelmedin. Allah'ın Es-Sabir sessizliği bir terbiyedir. Senin kavrayamayacağın derin hikmetler barındırır.
El-Mürebbi seni sessizce terbiye eder. En iyi öğretmenler bazen en az konuşanlardır. Allah El-Mürebbi, terbiye eden olarak seni sessizce yetiştirir. Es-Sabür ile sabrı beklemekle öğretir. El-Kavi ile gücü çaresizlikle tanıtır. El-Batın ile imanı görünmeyene güvendirerek pekiştirir. Susması ilgisizliği değil, senin ayaklarınla durmayı öğrenmendir. El-Mucib'in sessiz cevapları vardır. Allah bazen bir kapıyı kapatır ki sen gerçek kapıyı görebilesin. Duana evet demeyişi daha iyisi var, az daha sabret işaretidir. El-Mucib dualara cevap veren her çağrını duyar. Bazen vererek, bazen bekleterek, bazen de hayır diyerek cevap verir. El-Latif'in görünmez dokunuşu vardır. Allah kalbe fısıldar, kulakla değil gönülle duyulur. El-Latif incelik sahibidir. Sert değil, nazikçe yönlendirir. Bir iç huzursuzluğu ile seni doğru yola çeker. Bir ani ferahlık ile rahmetini hissettirir. Hissedebilmen için yüreğini de dilini de temiz tutmalısın. Teslimiyet sen bana yetersin demek. Teslim olmak pes etmek değil. Artık bu yükü taşıyamıyorum değil. Bu yükü taşıyacak tek güç sensin demektir. Allah'a güvenen asla boşta kalmaz. O el-Vekil, güvenilip dayanılan olduğu için sen bırakırsan o halleder. Allah'ın sessizliği seni kendi başına bırakması değil, kendi gücünü fark etmen içindir. Onun susması cevapsız kaldığın anlamına gelmez. Sadece cevabın henüz senin için hazır değildir. Kalbinin derinliklerine fısıldayan o ses Allah'ın sana en yakın olduğu andır. Es-Sabir sana diyor ki, sabret, hatta sana bir sır bile fısıldıyor. Kur'an'da Allah ne diyor? Allah sabredenlerle beraberdir.
Karanlık yolun sırrı nedir bilir misin? Yürümeye devam edersen, güvenmeye devam edersen yolun sonu aydınlık demektir. Karanlık bir yolda yürürken Allah susuyorsa seni eğitiyordur. El-Mürebbi, terbiye eden, sessizliğiyle seni olgunlaştırır. Bekletiyorsa seni hazırlıyordur. El-Hakim, hikmet sahibi, zamanı senin için işliyor. Alıyorsa bir şeyi senden, seni koruyordur. El-Hafız, koruyan, sana zarar verecek şeyleri, sana zarar verecek insanları senden uzaklaştırır. Susturuyorsa konuşmak üzeredir. El-Mücîb, dualara cevap veren, en doğru anı bekliyor. El-Alim, her şeyi bilen, senin bilmediğini kapalı duvarlar arkasında, kapalı kapılar arkasında konuşulanları, planlananları, her şeyi bilendir. Es-Selam, barış kaynağı, bu imanla kalbine huzur verir. Allah'ın sessiz mesajları vardır ki kelimelerden öte. O sana şu yollarla konuşur. Bir kapanan kapıyla bu yolla değil der sana. Bir gecikmeyle daha iyisi yakın der. Bir boşlukla benimle doldur içini der. Kulakların duymazsa kalbin dinlesin. Çünkü Allah gönüllere fısıldar. El-Latîf, incelikle iş gören, en derinlere dokunan. Kalbine dokunmasına izin ver. Kalbini dinle. Gecikenler en değerlilerdir. Çünkü Allah acele etmez. Onun hazırladığı her şey kusursuz bir zamanlamayla gelir. Şimdi sıra sende. Bekleyişini sabra, endişeni tevekküle, sessizliği duaya çevir. Allah'ın susması sana en derin ilgidir. Kayıpların ardında kazançlar, gecikenlerin ardında kıymetler vardır. Kalbini verirsen onun sesini duyarsın. Çünkü gerçek cevaplar sözcüklerde değil, kalbin huzurundadır. En karanlık an şafağa en yakın olandır.
Bu umutsuzluk anının aslında kurtuluşa en yakın zaman olduğunu anlatır. El-Mümin karanlıkta bile güven duygusu veren, kalbi teskin eden isimdir. Allah'ın vaadiyle sabret. Burada devreye Es-Sabir girer. Çünkü sabır sadece dayanmak değil, ilahi plana güvenmektir. O sabreder ve sabreden kulunu sever. Çünkü o asla vaadinden dönmez. El-Vaid ismi, Allah bir şeyi vaat ettiyse o mutlaka olur. Çünkü onun sözü değişmez, gecikse de şaşmaz. Allah karanlıkta bile güven verir. El-Mümin sabrınla seni olgunlaştırır ve vaadini mutlaka yerine getirir. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.